Kurbanın olayım İhsan abi. Elini ayağını öpeyim. İrfan duyarsa nişana atar.
Atsın, ben alırım.
Yapma İhsan abi. Ver şu kolyeyi, bitsin bu konu.
Sen istediğini alacaksın, nişanlın alacak. Ben avucumu mu yalayacağım?
Yapma abi. Bak babam şikayet bile etmedi seni.
Etsin. Kanıtı yok, ispatı yok. Niyetlendim ama elimi bile sürmedim. Nesini şikayet edecek? Başladığımız işi bitirelim, ben de sana kolyeni vereyim.
Şerefsiz.
Kimsin ulan sen?
Şundan başından utan lan. Irz düşmanı. Sokayım lan gırtlağına bunu. Ha? Aç lan ağzını. Aç lan! Ha? Sonra bağırsağına deşip çıkartayım oradan ha?
Tamam abi, tamam. Affet abi.
Ah. Ah. Al bacım sen bunu hadi evine git. Hiç mi Allah korkusu yok lan sende ha? Irz düşmanı. Allahsız herif.
Abi yapma, kurbanın olayım, etme.
Konuşma ırz düşmanı, konuşma.
Abi, kim bu adam? Neden kapadık adamı? Abi bak bu olmaz burada. Başımıza iş alırız.
Ben burada duramam abi.
Soru sorma enişte.
Ne istersen yaparım abi.
Gerekli getirdim, gerekirse götürürüm.
Tamam Mahir abi kızma, bir şey demiyorum.
Aç abi, aç. Ne olur abi aç.
Darılma Bülent, anlatırım. Sen kimseye bir şey söyleme. Ne olursa da olsun kapıyı açma. Hadi eyvallah.
Mahir Kara, baban gelmiyor.
Zaten garezim var sana. Çabuk getir babamı.
Baban kendi isteğiyle gelmiyor lan. Seni görmek istemiyor.
Kimi kandırıyorsunuz lan? Karar getir babama.
Yürü şekil.
Lan gardiyan! Mahir sakin ol! Mahir! Gardiyan! Mahir! Açın lan! Mahir dur! Nerede lan babam? Mahir! Babamı getirin lan! Mahir! Tamam. Açın lan! Mahir! Mahir! Bırak lan! Nerede lan babam? Babamı görmeden gitmem lan buradan! Bırakın lan! Bıraksanıza lan!
Kendi istemiyor laftan anlamıyor musun sen?
Ulan babama bir şey yaptıysanız yakarım hepinizi. Yakarım lan bu hapishaneyi. Yakarım lan! Bırak lan! Bırak lan beni! Bırak!
Mahir!
Babamı göreceğim lan!
Mahir tamam yeter!
Nereye gidiyorsun abi? Babamı görmemiz gerek.
Baban istemiyor Mahir. Zaten ortalığı yıkıp geçtin. Bir faydası oldu mu? Bir dahaki sefere içeriye alırlarsa şükret.
Bir şeyler oluyor Erdal abi. Babam neden bizle görüşmesin? Neden durup dururken suçu üstüne alsın? Hapishanesinde bir dümen dönüyor.
Mahir, burada onlar güçlü, biz değiliz. Kim bilir Nazif abiye ne yaptılar da böyle bir şey yaptı.
Babamın etinden et koparsalar dayanır, yapmaz. İlk defa mı yatıyor hapishanede? Vız gelir tırıs gider. O kadar dayanıklıdır. Babama bir şey olmaz. Adım kadar eminim. Başka bir şey var. Aksi çıksın kendimi vururum. Başka bir şey olmuş. Başka bir şey olmuş. Kendi kanımı akıtıyorum ki sizin pis kanınızı akıtmayayım. Öfkem eceliniz olmasın. Kalkın lan ayağa!
Ne yapıyorsun lan? Manyak mısın sen?
Sen mi dokundun lan anama? He?
Sen Nazif Kara'nın oğlusun.
İyi bildin.
Ne yapıyorsun kardeşim sen? Dağ başı burası. Aa!
Bas geri! Yakarım, yaklaşanı yakarım. Geri bas! Hanginiz dokundu lan anama? Bu elinle mi dokundun lan anama? He? Bu elinle mi dokundun? Erkek misiniz lan siz? Kadına el kaldırıyorsunuz. Erkek misiniz? Erkek misin lan sen? Senin anan yok mu lan? Senin anan yok mu lan? Bu elinle mi dokundun anama? Ha? Cevap versene. Erkeksen konuşsana. Cevap versene.
Aa! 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 Yapma abi. Kolun kenara olayım.
O pis eliniz bir daha benim aileme uzansın. Keser atarım.
Aa! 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 Aa!
Ne yaptı abi bizim takım geçen gün öyle?
Öyle top mu oynanır lan? İliştire döndü kaleleri. Gelen vurdu, giden vurdu.
Bizim sizde bir emanet varmış. Nerede lan çaldıklarınız?
Gel. Sana sakladık. Gel de al. <laughs>
O çaldığınız paralar bir çocuğun hayatı, kalbi.
Bize ne lan? Biz mi? Ha? <laughs>
İnsan mısınız lan siz?
Vereceksiniz lan parayı. Kuruşu kuruşuna vereceksiniz. O çocuk tedavi olacak. Anladın mı lan? Şerefsizler. Ha? Var mı lan öyle? Ha? Alıp gitmek var mı lan parayı?
Al. Al. Çok mu istiyorsun? Gel al hadi. Alsana.
Yakarım seni o ateşte sakın.
Al çok istiyorsun.
Ver lan onları bize. Ver.
Ver lan paraları. Ha? Sana mı yedireceğiz? Bizim onlar.
Sıra. Kaçın. Yürüyün. Hadi. Hadi.
Mahir Kara sen misin?
Önce söyle bakalım. Sen kimsin?
Ya bizimle tıpış tıpış geleceksin ya da biz seni götürmesini biliriz.
Çağrıldığımız yere iştirak ederiz. Kim var lan arkanızda? Kim kurdu lan bu tezgahı? Cevap ver! Cevap ver! Sen bilirsin.
Başınızdaki ite benden selam söyleyin. Bir derdi varsa karşıma çıksın. Kancık gibi saklanmasın. Adam mısınız lan siz? Çağırın sonra da tezgah kurun. Şerefsizler. Herkes diye dolaşıyorsunuz bir de. Ne dönüyor lan içeride?
Babana sor. Şişe asır altı eden o.
O şişi oraya kim koydu şerefsiz?
Bilmiyorum. Bırak beni.
Bağırma lan! Bu işin ardında önünde senin adına rastlarsam bir dahaki sefere o bardağı kırmam, haberin olsun.
Mahir.
Anladın mı beni?
Mahir dur. Mahir bir sakin ol. Mahir dur, sakin ol. Mahir. Mahir.
Babam nasıl? Görüş yasağını niye koymuşlar?
Hücreye atmışlar ceza olarak.
Şişi kim koymuş biliyor musun? Duruşma yaklaşıyor. Biri yine düğmeye bastı. Bu şiş şimdi tesadüf mü Erdal abi?
Ya tesadüfse de tam bir tesadüf.
Orhan da üstüne tuzu biberi oldu. Feride'nin aklı iyice karıştı.
Ya şu ifade elimizde olsaydı, ikisi arasında bariz bir fark var mı yok mu anlardık. E Serhan'ın da bu işin içinde olabileceği şüphesini yaratabilseydik her şey daha kolay olurdu.
Görüşürüz abi.
Nereye Mahir? Mahir bir dur. Mahir bir dur.
Eksik var lan burada. Kim yatırmadı parasını? Ben vermiştim diye ağlamasın sonra. Meme vermem. Ha şöyle yazıyorum.
Geveze nerede?
Sana da hayırlı günler.
İşim acele Yasin, Geveze nerede?
Hayırdır, buralarda bir yerdeydi.
Yeğenim kayıp, kaçırmış.
Neyle besliyorsunuz usta bunları? Hepsi cılız böyle ya. Ulan paraları ütüp ütüp vallahi yemin ediyorum aç bırakıyoruz hayvanları değil mi? Ne oluyor lan?
Sen söyle, ne oluyor lan? Nerede lan yeğenim? Nasıl dokunursun lan sen benim yeğenime? Hı? Elini kırmaz mıyım lan ben seni?
Sizin gücünüz ancak çocuğa yeter. Şerefsizler. Gelin lan. Kımıldarsan sıkarım.
İndirin silahları beyler. Burada yumruk konuşur.
Hiçbirinizi sağ çıkarmam lan buradan. Nerede lan Nazif?
Beter edin. Dövmekten beter edin.
Gelin lan şerefsizler. Sizin gücünüz ancak çocuğa yeter. Gelin lan. Şimdi ne olacak? Nerede lan yeğenim?
Bilmiyorum.
Elimde kalacaksın. Nerede?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Uydurma.
Ben, ben, ben sadece borcumu tahsil ettim. Çocuk mucuk kaçırmadım, bilmiyorum.
Nazif, bilmiyorsun. Yaşatır mıyım lan seni?
Hayır, bırak, bilmiyor.
Yaşatır mıyım lan seni? Bu işin altından sen çık. Seni ellerimle boğarım.
Hayır, bırak, bilmiyor.
Ellerimle boğarım seni, anladın mı?
Bırak Mahir, öldüreceksin. Bırak.
Nazif nerede lan? Nazif nerede?
Hadi git bir hava alsan. Ben durayım burada iki dakika. Hem bu gevezenin avukatı geldi, görüşeceklermiş. Başlarında durayım ben.
Sağ ol abi.
Bana anlatacaklarım varmış.
Kimseye diyecek bir şeyim yok benim.
Yok varmış. Mahir gelsin, bülbül gibi öteceğim demişsin.
Kardeşim, doğru mu bu yaptınız? Alsanıza şu adamı dışarı.
Gel ben sana öğreteceğim eğriyle doğruyu.
Kimin için girdin lan buraya? Kim yaptırıyor sana bunları? Konuş lan! Kim savcının katili? Kim bizimle uğraşıyor? Konuşsana!
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Tezgahın başında sen ne varsın biliyorsun. Ulan sen nasıl kalkıp da hakime bizim kaçacağımızı söylersin? Kim söyletiyor lan sana bunu? Konuş lan! Konuş! Konuş, elimde kalacaksın, konuş!
Konuşursam öldürürler beni.
Ulan ben yaşatır mıyım lan? Ha? Aç lan gözlerini. Aç gözünü! Bana bak. Anlatacaksın. Geveze. Anlatacaksın. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni.
Anlatacağım. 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 Anlatacağım.
Hemen başla, hemen başla.
Mahkemede, mahkemede, mahkemede her şeyi anlatacağım.
Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Her şeyi anlatacağım mahkemede. Mahkemeye çıkar beni. Hepsini anlatacağım. Şimdi burada anlatsam ne, ne kaydı var, ne kuydu var. Mahkemeye çıkar beni. Hepsini anlatacağım. Şerefim üzerine söz veriyorum, hepsini anlatacağım. Anlatmazsam işte o zaman gelir beni bulursun. O zaman alırsın canımı.
Şahit misin Kemal?
Şahitim abi.
Bana bak geveze. Bana eğer bir kazık atmaya kalk.
Şerefim üzerine söz veriyorum. Hepsini anlatacağım.
Yarın görüşeceğiz geveze.